Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Dungeon Hunter 4 oynuyoruz SSO serisinden. Arkadaşlar diyecek bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, bu videonun altına lütfen bu seri olsun mu olmasın mı yazın arkadaşlar. İlk gelen 50 yoruma göre seri yapacağım ya da yapmayacağım. Arkadaşlar tabi 50 yorum bize herhalde bir yılda ancak gelir. Hadi bakalım.
The lawmakers are no longer who they were.
Oyunda biraz geliştim.
I mustn't hold back.
La sağ sol yapıyorum, ölüyorsunuz. Tek yesiler. Kimsin lan sen? Vay şerefsize bak, ışınlanıyor. Oğlum oyun kastı la. Hiç kasmazdı. Ya düz atak tuşuna bas. Basılı tutunca olmuyor mu? Olmaz. Gel lan. La kardeşim. Ha? Anasını sikeyim. Oh. Canım arttı. Sen az aşağıya gel. Siz kimsiniz la? Neyse. Öl la. Sen de aşağıdaki şerefsizden bir kurtul bak, o çok can götürüyor. La bir gidin ya. Bu kim? Şampiyon haydut. Ne dövdük be. Oğlum dayak yemeye bıkmıyorsunuz mu la? Oyunun falan en saçma yanı da bu. O kadar dövüyorsun dövüyorsun hala geliyorlar. Sen şimdi bana ne yapabileceksin? Ne? Sağ sol yapıyorsun ölüyor. Donduruyor.
Bring it.
Öldük galiba arkadaşlar şimdi. Oh. Lan şerefsiz kaya fırlatıyor. Ah. Öl. Bak orada var. Şerefsiz. Level atladık. Güzel, bu oyuna level atlıyoruz. Abi şu lazım oluyor. Az önce video çektim de bok yoluna gitti. Envantere gel abisi. Şimdi buradan neyse dur. Kılıç. Geniş bakır kılıç diyor. 294 2, hasar eksi 30 sat. Bu ne 208, bu da 208. Sat gitsin. Buna gel. 252 233. İçinde bir şey var. Kaldır o tılsımı canım. Sen 233'sün, bizimki 252. Sen de gel lan. Seni de kaldırayım. Sizi satacağım daha sonra. Tabi değişiklik yok. Bunda yok. Şunu neden takamıyoruz ki bak. Tılsım ekle diyor. Basıyor. Heh. Kış tılsım ne işe yarıyor la? Buz hasarı bekle. Ben bunu kılıcıma mı takayım? Yerleştir gitsin. Botun güçlü olsun. Da baldır abi orası değil ki. Neyse devam edelim. Ya 6 dakika olmuş bile. Hızlı gidelim azıcık. Siz kimsiniz la? Başka bir yeteneğiniz yok.
Şöyle gideyim de atlı tatlı. Oha ne yaptı lan o? Oğlum. Ya şu büyücüler sinir oluyorum. Öl lan! Pezevenk seni. Ben videonun başında merhaba arkadaşlar oyunları çöpe attın herkese merhaba falan filan dedim mi? Neyse işte ben Proton abi. Proton kim olduğunu biliyorsunuz. Oh! Siz kimsiniz la? Sadece atak tuşuna bas abi. Bir bitmediler la. Oğlum kaç yüz canınız var? Vur vur bitmedi anasını sattımının.
How does this one's mind remain its own?
Bir saniye envanterim mi doldu? Yo. Ne demek istiyor lan o? 233. Ürünü sat. Güzel işte bak tam tılsımlar çıkınca ona ekleyeceğiz. Ürünü sat. Ürünü sat. Tamam şu yüzüklere bakayım. Elmasla alınıyor. Yadigar yüzük alsam mı acaba? Elmas bir tip. 100 elmasla başlıyorsunuz bu arada. Neyse. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. Daha önce dedim mi onu da bilmiyorum bak. İstemediysem de söylemiş olayım. Kim lan o? Yine bu. Kaç la şimdi? Ha, şimdi kaç? Şimdi kaç? Kaçtı. Çok güçlü lan. Kaç kaç. Hanginiz boss? Ne değil la bu?
Ya ağzına sıçacağım oğlum, bekle sen. Vur lan, vur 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 vur. Ne oldu lan? Bir envantere girek. Demir kılıç bu. Bu. Oo. 1 257. Bizimki 252. 257. Bak bunu kuşan abi. Aç bunu sonra. Kişiselleştir. Tılsım kaldır. Kaldır abi. Tamam, zırhımız da ooo, şekil olduk. Şekil şukul bir şey olduk. Hep de zırh veriyor. Bir de tılsımlı veriyor. Sökeceğim diye envanterimde yer kaplıyorlar ya. Devam. Hadi bakalım. Artık canımız daha fazla. Hanginiz boss ulan? Gel la buraya. Bossmuş. Sen misin? Tamam. Ölmüyor da ha. Ananı sikeyim. Ey mi yaman bey mi yaman lan? Oh be. Lan. Ölmedin mi oğlum, sen hangisisin? Oh. Oo, dur. Oh. Nasıl ha? Oğlum bu oyunu envanterimde oluyor. Kılıçlara bak, tam kılıç düşmüyor zaten. Ana, tek bir zırh envanterimiz mi olabiliyor? Arttıramıyoruz mu? Tek bir tane kask alabiliyoruz ya. O zaman o kaska bakamayacağım demek bu. 65 165. Hemen abicim bu kuşanıyorsun. Hiç yükselt yapmıyorum yani arkadaşlar. Bu oyuna bir şey geliyor zaten. Ünlü sat. Canımız bir daha arttı. Sana nasılsın? Takamıyoruz, tamam. Hadi bakalım, devam ediyoruz. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Az sonra videoyu bitireceğim. Hatta bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.